Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1932'de Atatürk'ün bindiği büyük savaş gemisini yaptım. Gördüğünüz gibi burada silahları burada. Burada da silahları var. Burada köşkü var. Gördüğünüz gibi. Üstte de dönüşlü silah var. İki bacağı da var. Şurada şöyle bir tane ortalama silah var. Bir tane daha var burada. Burada da bir tane ortalama silah var. Ondan sonra burada arkadaşlar motora ulaşabilmek için burada bunu kaldırarak ulaşabiliyorsunuz işte motora gördüğünüz gibi. Onu tutan da şu iki pembe ve siyah parça ve böyle oluşuyor işte gördüğünüz gibi. Uçta da bağlanma alanı var. Bura arkadaşlar burun köşklemesi bu. Bu da yan, bu ikisi de yan severi tadında bir tane bağlama yeri. Burunda oluyor onlar. Gördüğünüz gibi burada da ince motor var. İnce motor diyorlar buna. Ve gördüğünüz gibi Atatürk'ün bindiği büyük gemi işte bu. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.